Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'ya Siyer Mektebi programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz program sunucunuz Sami Zorlu. Kıymetli hocam Erhan Turan'la birlikteyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını daha iyi anlamak, daha iyi anlatmak için huzurlarınızdayız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah ömrümüze hayırlı, bereketli, e, güzel hizmetler nasip eylesin. Hazreti Peygamber'in hayatından da hisse almayı hepimize nasibi müyesser eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun hocam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri bahsinde kaldık. Geçtiğimiz programlarda da ifade ettiniz hocam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri gerek Tevrat'ta gerek İncil'de daha dünyaya teşrif etmeden bildiriliyor. Ki birçok hadise var bununla alakalı. Peygamber Efendimiz'i isminden tanıyan, daha peygamberlik verilmeden önce isminden tanıyan birçok papazın, işte rahibin olduğunu, bir rahip Bahira olayı var. Ondan da biraz bahsetmiştiniz. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinin daha önceden bilindiğini ifade etmiştik. Bu bölümde hem bu isimleri tekrar yad etmiş olalım, hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinin önceden zikredilmesi, e, bu konuyu sizden dinlemiş olalım hocam. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ee, tekrar teşekkür ediyorum ee, programa e, yeniden Cenab-ı Hak nasip eyledi. Başlamış olduk. Ee, şimdi e, tabii buradaki iki husus önemli. Bunlardan birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden önceki ümmetler. Buradaki tabii hep ehli kitap akla gelir. Ehli kitap da tabii bizim bildiğimiz üzere hem Hristiyan hem Yahudi, tarihi sırasıyla söyleyecek olursak hem Yahudi hem Hristiyan kültürü içerisinde yer alan e, isimleriyle biliniyor.
Hı hı.
Hazreti Peygamber'in isimleriyle bilinmesiyle bir de kendisinin bilinmesi meselesi var. Yani e, o kitaplarda, geçtiğimiz kitaplarda mesela bir konu çalışıyorum şu an, üzerinde olduğum bir konu var. Orada sadece e, ehli kitapta Yahudiler, yani Hazreti Musa'ya tabi olanlar ya da Hazreti İsa'ya tabi olanlar değil, Davudi olanlar da, yani Hazreti Davud'a verilen Zebur'da da, Tevrat'ta da, İncil'de de e, Hazreti Peygamber'e ismen atıf olduğu gibi aynı zamanda onun vasıflarını sayan atıflar da var.
Ama en açık atfı biz İncil'de e, görüyoruz. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen isim e, Faraklit. Yani bu aslında Faraklit kelimesi Hazreti Peygamber'in adına Muhammed dediğimiz, Ahmet dediğimiz çokça övülmüş, çokça hamd eden manasında Faraklit ismi kullanılıyor, geçiyor. Tabii onların Hazreti Peygamber'i tanımaları, biliyorsunuz Bakara suresindeki geçtiğimiz haftalardaki derslerde konuşmuştuk. yüz kırk altıncı ayette Estaizu billah اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ وَاِنَّ فَر۪يقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Sadakallahu azim buyruluyor. Burada kendilerine kitap verilenler, özellikle ehli kitap burada. آتَيْنَاهُمُ kitaptan kasıt ehli kitap. Kitap verilenler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evlatlarını tanıdıkları gibi tanıyorlar. Aslında onun has özelliklerini, kendisine ait özelliklerini, şu değil. Yani bir peygamberin peygamberlik vasıfları vardır, özellikleri vardır. İşte sadıktır, emanettir, fetanettir. E, bu tür özelliklerden bahsetmiyor. Bu değil. Yani Hazreti Peygamber'i Hazreti Peygamber olarak tanıyorlar. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bizzat Allah'ın Resulü olarak tanıyorlar. Hatta Uhud'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşa çıkmadan önce e, tabii bir takım hazırlıklar yaparken Tevrat alimlerinden Muhayrık diye bir alim vardı. Müslüman olmuştu. O Hazreti Peygamber'e ittiba edilmesi için Yahudilere seslendi. Dedi ki sizler çok iyi biliyorsunuz ki Muhammed Allah'ın Resulüdür diye başlamıştı cümleye ve sizin üzerinize ona yardım etmek gerekir diye devam etmişti. Tabii onlar bir takım sudan bahanelerle, daha önce kendi peygamberlerine yaptıkları gibi sudan bahanelerle işte o günün cumartesi olduğunu falan söylediler. Bu yardıma bulunmamışlar, yardımda bulunmadılar, iştirak etmemişlerdi o savaşa. Yani onların e, aslında e, Museviliği yani Yahudiliği bitmemiş, aynen devam ediyor halde. Burada tabii önemli olan bir mesele şu, e, onlar evlatları gibi çok iyi tanıyorlar ama onlardan bir grup leyektumûnel hakka, hak olanı gizliyorlar. Yani Allah Resulü'nü tanıyorlar, tanıdıkları gibi de gizliyorlar. Bir diğer örnek bununla alakalı inşallah Selman-ı Farisi'yi göreceğiz. Selman-ı Farisi adı üzerinde Farisi, yani İran'da yaşamış İranlı bir e, sahabimiz bizim. O onun öncesinde e, babasının yanından çokça e, tabii babasının şey görevi de vardı. E, bu İranların taptığı, Mecusilerin taptığı ateşi harlama görevi vardı. E, ondan çok rahatsız olurdu. O devamlı hakkı arardı. Uzun bir mesele, konuşacağız onu. Araya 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 en son tabu Eskişehir'in Amuriye diye bilinen, e, Amuriye diye bilinen Eskişehir'e yakın bir yer. Oraya kadar geliyor. Kendisine bu e, Tevrat alimleri ya da İncil alimleriyle karşılaştığı zaman sorduğu sorularla hep Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarif ediliyor. İki kara taşlık arası, yani Medine işaret buyuruluyor.
Evet.
Özellik olarak Medine işaret buyuruluyor. Hazreti Peygamberle alakalı da sırtındaki nübüvvet mührüyle özellikle sadaka yememesi işaret buyuruluyor. Yani o sadaka yemeyecek, sırtında da nübüvvet mührü olacak. Tabiri caizse bir e, şemail de ortaya koyuyorlar. Yani Efendimizin saçı, sakalı vesairesi şemailini de ortaya koyuyorlar. Bu haliyle gelip bulduğunu söylüyor mesela Selman-ı Farisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi yakından tanınıyor, yakından biliniyor. Bu bize bir alamet tabii ki. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadis-i şeriflerde Allah Resulü'nü tanıma, Allah Resulü'nü anlama, onu anlamlandırmaya çalışma bizim hayatımıza katacağımız Müslümanca duruşu aslında destekleyecek olan bir takviye. Bu yüzden Resulullah'ı sadece bir e, kitabi okuma değil de e, ne var acaba mahiyetinde diye okumak lazım. Yani onun iç dünyası nedir? Onun e, batını nasıldır? Altyapı nedir? Orada ne var? Bunları iyi görmeye çalışmak lazım. E, niçin mesela ehli kitap sıkça burada dikkat çekiliyor? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hitap ettiği ya da muhatap olduğu kitle daha çok onlar olacak.
Evet.
Daha sonra tebliğe girdiğinde bir nübüvvete sahip olan Hristiyanlıkla nübüvvete sahip olan Yahudilik karşısına çıkacak ister istemez. Bundan dolayı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi işaretiyle de yine bizim okuduğumuz eserlerde de Hazreti Peygamber'in çok iyi tanındığını, hatta isminin dahi bilindiğini görmüş oluyoruz.
Evet.
Tabii bizim e, siyer kaynaklarımızda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tabii hadis kitaplarında Buhari'de, Müslim'de işaretle Efendimiz kendisine e, mesela verilen isimleri bize zikrediyor. Bunların başında tabii her birimizin bildiği gibi Muhammed ve Ahmet ismi geliyor.
Evet.
Malumunuz övülmüş e, manasında, çokça hamd eden manasında, Allah'a hamdi çok olan anlamında. Bir diğeri Mahi ismi var. Allah-u Teala onun nübüvvetiyle küfrü izole ettiği için aslında mahi, yani burası imha etmek, mahi o manada e, mahi ismi var. Küfrü izole ediyor, küfrü ortadan kaldırıyor anlamında. Hı. Bir diğeri Efendimiz ben haşirim buyuruyor. Yani insanlar kıyamet gününde önce beni takip ederek haşrolunacaklardır buyuruyor. Demek ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşir vaktinde kendisine tabi olunması söz konusu. Bir diğer ismi Peygamberimizin kendisi için zikrettiği Akıb ismi, Hatemül Enbiya ismi. Benden sonra da hiçbir peygamber daha gelmeyecektir, olmayacaktır. Hatemül Enbiya dediğimiz zaten husus Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile dünya e, hayatında artık nübüvvetin bittiğini ve daha sonra nübüvvetin olmayacağının göstergesi olarak biz bu rivayetten çıkarmış oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Tabi bunlarla ilgili birçok eser yazıldı. Bu eserler içerisinde e, burada epeyce bir isim zikrediliyor. E, Hamid, Hamid, Beşir, Nezir, Burhan, Emin, Evvel, Ahir, Duha gibi. E, bu isimlerle biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hem kaynaklarda hem rivayetlerde e, görmüş, tanımış oluyoruz hocam.
Evet. Şimdi hocam süt anneye verilmesi var ama bu konuya girmeden önce bu isimle alakalı şu dikkatimi çekti benim. Ee, şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi hadislerinden, kendi ifadeleriyle birçok isim zikrettik. Evet. Ve bu isimlerin işte e, küfrü yok eden, işte benden sonra peygamber gelmeyecektir anlamına gelen bir ismi vesaire. Bunlar aslında nübüvvetin temellerini oluşturan isimler hocam.
Tabii ki. Temsil diyebiliriz buna.
Baktığımız zaman temsil.
Yani orada nübüvvete ait olan temsili bu isimler altında bir araya toplayabiliriz aslında.
Hı hı.
Yani Allah Resulüne ait olan nübüvvette ve daha önceki peygamberlerde de olan.
Hı hı.
Mesela her peygamberin bir övülmüşlüğü var. Her peygamberin bir Allah'a hamd etmesi var. Allah'a şükretmesi var. Her peygamberi bir mesela müjdeci olması meselesi var. Uyarıcı olması meselesi var. Delil olma meselesi var. Tabi bu isimleri manalarıyla düşündüğümüz zaman biz bütün peygamberlerde e, bir farık vasıf görüyoruz aslında. Yani ayırıcı bir özellik diyelim bunun adına. Mesela e, Hazreti e, İsa Aleyhisselam'da işte böyle bir zühd hayatı görüyoruz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımızda ondaki zühdü daha kat be kat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da her daim var olduğunu görüyoruz. İşte Eyüp Aleyhisselam'da bir sabrı görüyoruz. Hastalıklara sabrı görüyoruz. Hazreti Peygamber'de hem kendi görmüş olduğu hastalıklar hem Mekke'deki on üç yıllık işkence hayatının sabrı, ondan sonrasında görmüş olduğu sıkıntılar vesairelere sabrı, hastalıklarına sabrı e, bir araya geldiğinde bütün peygamberlerin aslında bir ayırt edici özelliği var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl bu isimleri kendisinde e, bir başlık altında topluyorsa, bütün peygamberlerdeki o ayırt edici özellikleri de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üzerinde topluyor. O yüzden zirve oluyor.
Zirve olmuş oluyor. Evet. Ee, şimdi hocam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt anneye verilmesi var. Ee, geçtiğimiz haftalarda da bundan biraz bahsettik. Yani Peygamber Efendimizin annesinin babasının vefat etmiş olması, e, zorluklar çekiyor olması, çekmiş olması aslında onu bir e, peygamberliğe hazırlayan süreç.
Evet.
Bu sürecin içerisinde süt anneliğe verilmesi de var.
Evet.
E, Peygamber Efendimizin gerek yetişmesinde, gerekse peygamberliğe hazırlanmasında, e, o ahlakın oturmasında süt annenin, süt anneye verilmesinin hikmetleri nelerdir hocam?
Şimdi hocam e, öncelikle şurayı söylemek lazım. Yani süt anneye verilme hadisesi dönemin e, kültürü içerisindeki e, herkesin tabi olduğu bir adet, bir görenek aslında, bir gelenek.
Evet.
E, bundan dolayı E, o dönemde yeni doğmuş çocuklar bir takım sebeplerle, yani hep sağlıklı olsunlar, işte onların vücut gelişimleri e, semiz olsun ve sağlam olsun, sağlıklı olsunlar, cesaretli olsunlar çünkü bir çöl ortamına, badiye ortamına geçecekler, cesur olsunlar anlamında kendi başlarına ayakta durmayı öğrenecekler. E, bir de e, dilleri gelişecek. Fasih bir dil konuşuyor. Yani dönemin e, Araplarına baktığımız zaman çölde yaşayan Arapların konuşmuş oldukları dil, şehirdeki Arapların konuşmuş oldukları dilden daha temiz, daha nezih, daha beliğ ve daha fasih.
Evet.
Yani daha böyle edebi, daha e, bozulmadan bir dil konuşmuşlar. Malumunuz Arapça iki kısımda şu an öğreniliyor. Bunlardan birincisi fasih dediğimiz, işte grameriyle, belagatıyla, fesahatıyla, yani içerisindeki e, dilin özelliklerini taşıyan haliyle. Bir de ami dediğimiz vatandaşın ağzında dolaşan, dilinde dolaşan, belki böyle dümdüz bir dil diyelim, yani böyle edatı vedatı belli olmayan bir dil haline gelen bir dil konuşuluyor. Ee, burada dil noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hazırlık safhası yaşıyor. Tabii Peygamberimiz sadece e, bu dördü değil, aynı zamanda e, orada işte çobanlık yapacak, kendisi o yaşına rağmen bir bakım üstlenmiş olacak, orada ra'i olacak. Efendimizin hadisi şerifi de var. E, bununla alakalı konuşacağız. Neler kazandırıyor? Burada kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi rivayeti var Efendimizin. Yani her biriniz çobansınız ve e, üzerine mesul olduğunuz sürüden sorumlusunuz ifadesi var. Burada tabii Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, süt annesine gittiği zaman orada kendi marifeti, yani e, becerilerini, kabiliyetlerini aynı zamanda katlayarak geliştirecek. Bu da e, orada Allah-u Teala'nın kendisine bir hazırlık da diyebiliriz. Bu doğru bir ifade. Yani nübüvvete hazırlık safhası bir nevi süt anneyle de başlıyor. Çünkü e, babası vefat etmişti.
Hı hı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz daha dünyaya geldiğinde annesi birkaç gün, rivayete göre üç yedi gün arası, bir hafta kadar emzirmişti. Ardından da Süveybe e, Hatun onu kendisine almıştı. Biliyorsunuz o ailede çok böyle varlıklı ya da e, çöldeki ailelere göre varlıklı diyoruz tabii, biz şehirde yaşayan aileye göre değil. Çok varlıklı, böyle malı mülkü olan, hayvanları olan bir topluluk değil. İşte bir keçisi olan, bir bineği olan e, bir topluluk, bir aile. E, böyle baktığımız zaman Hazreti e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı işte herkesin bildiği gibi önce bir alayım mı almayayım mı tereddüdüne düşüyor. Sonra e, neticede ben buraya çocuk için geldim deyip Hazreti Peygamber'i alıp götürüyor. Kıtlık olan bir sene Allah-u Teala ayrı bir bereket nasip ediyor. Süveybe Hatun'un o vakitte e, oğlu Mesruh vardı emzirdiği. Bir de e, E, tabii Süveybe Hatun Hazreti Peygamber'in ilk emziren hanımefendi, annesinden sonra ilk emziren hanımefendi. Bir de süt anne olarak Halimetü Sadiye dediğimiz Hazreti Halime'nin yanına gitmesi meselesi var. Şimdi Süveybe emzirdi. Yani şöyle diyelim, düzeltelim burayı, tam toplamış olalım. Hazreti Peygamber'i annesi üç beş gün emzirdikten sonra Süveybe Hatun Ebu Leheb'in e, şeyiydi, e, kölesiydi. Süveybe Ebu Leheb'in kölesiydi. Hatta İbn Abbas'tan bir nakille Süveybe'yi kendisine erkek oldu diye yeğeni müjdelediğinde azat etmişti Ebu Leheb.
Evet.
Azat etmişti. Süveybe Hatun oğlu Mesruh ile birlikteydi. Peygamberimizin süt kardeşidir aynı zamanda Mesruh. Daha sonra Fatıma Hatun, Ebu Talib'in hanımı biraz emzirdi. Ardından da artık süt anne Halime Hatun aldı onu e, götürdü. E, tabi Süveybe Hatun'un e, Hazreti Hamza ve Ebu Seleme'yi de emzirmesi vardı. Hazreti Hamza ile Ebu Seleme ile Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda süt kardeş olmuş oldu. Buradan hareketle e, Halime Hatun'un da e, Üneyse ve Abdullah diye iki tane çocuğu vardı. Bir de Şeyma vardı. Onlarla beraber üç süt kardeşi de oradan olmuş oldu. Halime Hatun'un yanında e, ikili yaşlara kadar kaldı. Hazreti Peygamber o dönemlerde tabi e, Allah-u Teala'nın kendisine verdiği bereketle çabuk büyüyordu, hızlı büyüyordu. Birkaç sene daha sonra, yani dörtlü beşli yaşlarda e, teslim etmek istedi. Yani götürüp annesine vermek istedi. Ancak Mekke'de bir veba salgını vardı. Annesi biraz korktuğu için e, onu geri götürün demek zorunda kaldı. Çünkü koruması gerekiyordu çocuğunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı aldı ve geri gönderdi. Tabi burada Hazreti Peygamber'in henüz daha ikili yaşlardayken, üçlü yaşlardayken e, yaşadığı bir hal var, hadise var. Kaybolmuştu. Epeyce bir aradılar, bulamadılar. Hatta bu Duha suresindeki Elem yecidke yetimen feava kısmı Hazreti Peygamber'e ifadeyle ve vecedeke zallen feheda, yani seni biz çocukken işte doğru yola bulduk, eleştirdik, eriştirdikteki kaybolmuştu.
Hı hı.
Allah-u Teala onu e, işaretle buldurmuştu. Bu haliyle Hazreti Peygamber orada hayatın her alanını daha küçük yaşta, daha ikili yaşlarda, üçlü yaşlarda e, görmeye ve yaşamaya başlamıştı. Tabii bu e, günümüzde de şöyle bir ışık veriyor aslında. E, çocuklarımızı biz e, yetiştirirken e, elbette ki müdafalı, yani onları korur bir yetiştirme yapmakla mükellefiz. Ama çocukların kendi ayakları üzerinde durmasına da müsaade etmemiz gerekiyor.
Yani neticede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi tabii ki ilahi bir koruma altında olmayacak çocuklar.
Evet.
El her çocuğun Allah tarafından korunmuşluğu muhakkaktır ama Allah Resulü'nün korunmuşluğu bir başkadır. Şimdi burada elbette ki anne baba çocuğuna çok dikkatli olacak. Yalnız e, tabii ayakları üzerinde durmasına da müsaade edecek. İşte bu eğitim e, hocalarımız anlatıyorlar e, devamlı. İşte çocuğun gelişim safhaları var. O safhalarda çocuklara neler verilmeli, neler verilmemeli. Bunlarla alakalı e, eserler de yazıyor, yazıyorlar. Bunlar araştırılıp okunabilir. Ancak tabii Hazreti Peygamber'den baktığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın henüz daha iki yaşında, üç yaşında e, kuzunun peşinde gittiğini, bir koyun güttüğünü, e, sahip olmanın ne olduğunu, bir varlığa sahip çıkmanın ne olduğunu, tabii orada merhamet de gelişiyor.
Hı hı.
Ve başka e, sahip olma, merhamet, e, yönetme, yönetim kabiliyeti, e, mesuliyet bilinci, bunlarla alakalı birçok haslet gelişmiş oluyor.
Evet.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam daha sonra tabii bunlar daha da üzerine katlanarak e, bir e, ahlak haline dönüyor. İşte bizim o ahlakı görme, o ahlakı alma, o ahlakı öğrenme
Evet. Yani bir nevi hem hayata başlamış oluyor Peygamber Efendimiz, hayatı öğrenmeye başlamış oluyor. Hem de az önce de ifade ettiğiniz gibi o güzel ahlak temelleri oluşturul, oluşturulmuş oluyor, atılmış oluyor.
atılmış oluyor.
Ee, birinci şerhi sadır var hocam. Ee, ona zannediyorum geçtik.
Evet.
Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, yaşamış olduğu bir hal.
Tabii bu eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi buraya işarettir hocam zaten.
Güzel. Evet. Hı hı. Hı
Şimdi hocam e, Şerh-i Sadır bu ayet-i kerimede zaten İnşirah suresi diye okuduğumuz Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Oradaki göğsün açılması, Hazreti Peygamber'in e, maddi anlamda ve manevi anlamda hissettiğini söylediği, yani bu Şerh-i Sadır dediğimiz hadise e, maddi olduğu kadar manevi olduğu kadar maddi de bir olaydır aslında. Çünkü e, Şeyma'nın kız yani süt kardeşi, süt kız kardeşi Şeyma'nın kardeşimi alıp yatırdılar diye müşahede ettiğini biz biliyoruz rivayetlerde. E, tabi buradaki Şerh-i Sadır, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın artık içinin, kalbinin çevrilip, temizlenip e, huzur, sükunet, merhamet, şefkat gibi, iman gibi, hikmet gibi bir takım ulvi vasıflarla doldurulması hadisesi. Tabi bu Hazreti Peygamber'in hayatında şerh-i sadır dediğimiz, yani kalbinin e, ferahlatılması diyelim, hadisesi, açılması hadisesi, e, rivayetlere göre biz dört defa vuku bulduğunu biliyoruz. Bunlardan birincisi süt annedeyken, daha henüz dörtlü yaşlardayken e, yaşamış olduğu, Şeyma'nın da anlattığı iki melek, daha sonra Peygamberimiz bunu kendisi de rivayetiyle anlatıyor. Heysemi'de bu var, Ahmed bin Hanbel'de de var.
hı.
E, işte beni aldılar, sırt üstü yatırdılar. Sonra e, karnımı açtılar, kalbimi çıkarıp yıkadılar. Ardından iki siyah kan pıhtısı attılar. Sonra kar suyuyla temizletildi ve sonra tekrar yerine koyup peygamberlik mührüyle mühürlendim diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, rivayetinde buna açık açık işaret buyuruyor. E, diğerlerinin de bundan pek e, farkı yok aslında. Bundan pek farkı yok ama şöyle hatırlayalım onda. E, mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah size şerh-i sadrı nasıl gerçekleşti dediğinde onlu yaşlardaydım diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tekrar bir rivayetten bahsediyor. O zaman biz görmüş oluyoruz ki Efendimizin bir dörtlü yaşlarda, bir onlu yaşlarda, daha sonra nübüvvete hazırlık döneminde Hira mağarasında böyle bir hadisenin vaki olduğu rivayet ediliyor. Bir de miraca çıkmadan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Beni Hatim kapısının orada uyurken kendisine meleğin geldiğini ve kalbinin bu şekilde temizlendiği ile alakalı biz rivayetleri bulmuş oluyoruz.
Hmm.
Peki nasıl anlayacağız? Yani burada e, nasıl bir mana çıkaracağız bu işten? Tabi bunun başında şu geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her hal ve şanı noktasında diğer insanlardan daha tabiri caizse e, büyük olduğunu ve Cenab-ı Hak tarafından bizzat hazırlandığını gösteriyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı manevi bir temizlik ameliyesiyle e, Cenab-ı Allah aslında nübüvvete tertemiz pırıl pırıl hazırlamaya başlıyor. Nitekim sonraki e, dönemlerde göreceğiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem El-Emin denmesi hem Es-Sadık denmesi ve Efendimizin bir takım e, fuhşiyattan uzak kalmış olması yine bu e, hadisatın devamıdır.
Hı hı.
Yani bu olayın devamıdır. Yine e, bir diğer mesele de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine iman ve tasdikin e, hikmeti aslında bunun içerisinde gizlidir. Çünkü burada e, faili mutlak Cenab-ı Hak. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, kalbinin yarılması hadisesine kendisinin müdahili yok. Allah-u Teala'nın muradıyla gerçekleşen bir hadise bu.
Evet.
Ve e, bu tür harikulade haller e, kişiler tarafından dinlendiğinde biraz daha iman etme e, hadisesi kolaylaşıyor. Yani peygambere iman hadisesi daha da kolay kılınıyor. Tabii başka hikmetler Allah bilir, biz e, bu kadar ancak e, anlayabiliyoruz. Cenab-ı Hak yaşamayı nasip etsin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye dönüşü var. E, bu dönüş esnasında annesinin vefatı var. Daha sonra e, dedesi ve daha sonra da amcasının himayesi altına e, girmiş oluyor. Az önce de ifade etmiş olduğunuz o ikinci e, hadisede bu olaylardan sonra vuku bulmuş oluyor.
Evet, bu olaylardan sonra oluyor.
Peki şunu soracağım hocam. Şimdi birinci şerh-i sadır gerçekleşti.
Ee, Peygamber Efendimiz burada işte annesini kaybetti, dedesiyle, amcasıyla birlikte yaşamaya başladı dönemsel olarak. İlk önce dedesiyle, dedesi de e, vefat ettikten sonra amcası, amcasının himayesine girdi. Ve aradan bir süre geçtikten sonra bu ikinci şerh-i sadır gerçekleşmiş oldu. Ee, bu aranın hikmeti var mıdır hocam? Nedir?
Yani Allah-u Alem e, burada Cenab-ı Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı murakabe altında tutuyor, bir gözetim altında tutuyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Cenab-ı Hak e, böyle bir metot terbiyeden geçiriyor. Şimdi annesinin vefatı var. Medine'ye gittiği zaman Medine dönüşü üzerinde annesi vefat etmişti.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında dedesi Abdülmuttalip aldı. Biliyoruz biz dedesi Abdülmuttalip'in biraz e, yapısı itibariyle, imani yapısı itibariyle hanif bir duruşu var.
Evet.
E, ardından da e, dedesi de vefat ettikten sonra yaşı sekizdi. sekiz yaşından sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcasının yanında himayede kalıyor.
Hı hı. Annesi vefat ettiğinde kaç yaşındaydı Peygamber Efendimiz?
Annesi vefat ettiğinde Efendimiz altı yaşındaydı.
altı yaşındaydı.
iki yılda amca dedesiyle beraber kaldı.
Hı hı.
Zaten annesiyle beraber de çok uzun kalmadı. Yani tabii zaten yolda vefat etmişlerdi.
Yolda vefat etti zaten değil mi annesi? Hı hı.
Ee, böyle olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, aslında biz e, annesinin babasının Hanif olan dedesinin vefatını düşünürsek yani e, Allah'ın himayesinin açık bir şekilde girdiğini görüyoruz.
Evet.
Yani Cenab-ı Hak bu şerh-i sadırlarla da bunu tasdik ediyor. Yani kendi himayesi altında olduğunu Hazreti Peygamber'in bizzat e, kalbini açıp temizleyerek hem Hazreti Peygamber'e hissettiriyor bunu, hem daha sonra iman edecek olan e, müminlere, insanlara, Müslümanlara e, hissettirmiş oluyor. Tabi burada e, en önemlilerinden bir tanesi Efendimizin biraz önce de söylediğimiz gibi e, Rabbimizin terbiyesi altına girmiş olması.
Evet.
Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir kitap okumuyor ya da herhangi bir icaze almıyor, icazet almıyor ya da kitap icazeti almıyor. Herhangi bir geçmişe ait metni okuyup yetişmiyor. Ee, Hazreti Peygamber'in e, ahlakı, karakteri, şahsiyeti, e, ilmi, bilgisi vahiy ile devamlı kendisine e, bir kontrol halinde olmakla beraber Peygamberi destekleyen ve besleyen oluyor. Hazreti Peygamber'in merhameti de böyledir. E, diğer bütün e, o övülen vasıfları da böyledir. Mahmud olması, Muhammed olması, onun övülmüş olması da böyledir. Yani daha nübüvvetini e, ilan etmeden önceki o kırk yıllık zarfa baktığımızda, yani sekiz yaşından da kırka kadar gelen e, o, o vakte kadar Ebu Talib'in himayesi, hatta elli beşlere kadar Ebu Talib'in himayesi devam etti. O da elli beşli yaşlarda şu Bir boykot dönemi vardı. Boykot döneminden sonra Ebu Talip ölmüştü. Ee, Hazreti Hatice validemiz de birkaç gün aralığında o da ölmüştü. Böyle olunca Hazreti Peygamber'in onlarla olan himayesi ve diyaloğu bitmiş oldu. Halbuki o vakte kadar baktığımızda Allah-u Teala zaten Hazreti Peygamber'i himaye altında tutuyordu. Ama buradaki asıl e, mesele şu, şurayı gözden kaçırmamak lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonra ilan edeceği nübüvvetinde bunu sen kimden öğrendin, nereden öğrendin sorusu sorulamayacaktı. Çünkü kendisine bu terbiyeyi verebilecek olan anne, zaten baba biliyorsunuz terbiye daha çok e, babadan e, tevarüs ediyor. Baba da yoksa dededen tevarüs ediyor. Böyle bir adab silsilesi var. Biz anneyi de koyalım bunun işi, bu işin içerisine.
Hı hı.
Arap cahiliye toplumunda baba dede diye gidiyor bu. Ama e, anneyi koyduğumuz zaman işer, işin içerisine Hazreti Peygamber e, daha henüz annesi altı aylık hamileyken babası vefat etti. Yani baba yok. Hazreti Peygamber dünyaya geldi. Süt anneye verildi. Süt anneden de dört beş yaşına kadar orada kaldı, dört yaşına kadar, beş yaşına kadar. Yine annesiyle beraber bir, bir buçuk yıl, belki iki yıllık bir birlikteliği var. O arada anne de vefat etti. E bir iki yıllık da dede birlikteliği var. Böyle baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in hem yaşı hem e, öğrenebilme süresi bakımından vahiy adına öğrenebileceği bir şey yok. Yani aslında Hazreti Peygamber'in vahiy bakımından Allah tarafından desteklendiğinin en önemli delillerinden bir tanesidir bu.
Evet.
Burada bu güç kazanmış oluyor, kuvvet kazanmış oluyor.
Hı hı. Yani öğretilmiştir sözünü ortadan kaldırmış oluyoruz.
Kaldırıyor. Cenab-ı Hak ona fırsat vermiyor.
Fırsat vermiyor.
Evet, ona fırsat vermiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Vakit yine e, muhabbet güzel olunca e, önümüzdeki program buradan devam edelim inşallah.
Ya evet, çabuk geçti.
İkinci e, Şerh-i Sadır'dan devam etmiş oluruz. Belki öncesinde de e, dedesiyle ve amcasıyla yaşamış olduğu birkaç hadise var.
Kısaca, kısaca bir iki şey söyleriz.
Kısaca onlardan bahsetmiş oluruz hocam.
Evet.
Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'da Siyer Mektebi programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya e, yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bahsetmeye devam edeceğiz. İkinci Şerh-i Sadır'dan bahsedeceğiz. Kulağınız bizde olsun efendim. Hoşça kalın.